Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere JFET'lerin sağlamlık kontrolü ve uç tespitinden bahsedeceğim. Ayrıca JFET'lerimizin N kanallı mı P kanallı mı olduğunu belirleyeceğiz. Şimdi elimde gördüğünüz JFET'im BD15BF245B JFET'imiz bulunmaktadır. Bu JFET'imizin uç tespitini yaparken nasıl yapıyorduk? Yazılı kısmı bize gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ön yüzü bana bakıyor. Burada 3 bacağı bulunmaktaydı. Bacak isimlerini ise buraya birinci bacak, ikinci bacak ve üçüncü bacak olarak adlandıralım. Şimdi JFET'imizi ölçerken biz hangi değerleri görmemiz gerekiyor? Biz JFET'imizde drain source arasında her iki yönde de bir direnç görmemiz gerekiyor. Gate drain ve gate source arasında ise bir yönde yüksek bir direnç gösterirken diğer yönde düşük bir direnç göstermesini bekleyeceğiz. Şimdi ölçümümüzü yapalım. İlk olarak birinci bacak ile ikinci bacağı ölçeceğiz. Daha sonra ters çevirip ikinci bacak ile birinci bacağı ölçüp değerlerini yazalım. Bu arada multimetremizi diyot ses kademesine ayarlıyorum. Siyah probumu kom kısmına, kırmızı probu ise gerilim kısmına yerleştiriyoruz. JFET'lerin bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Gate'den bir tetikleme aldığı sürece drain source arasında bir iletim gerçekleşecek. Bunun için ben bütün bacakları kısa devre durumuna getiriyoruz. İsterseniz küçük bir metal parçasıyla, isterseniz parmağınızla bunların hepsini kısa devre durumuna getirebilirsiniz. Birinci ve ikinci bacaklarına bakıyorum. Bir direnç gösterdi. Ters çeviriyorum. Yine bir değer gösterdi. Demek ki birinci ve ikinci durumda her iki yönde direnç gösterecek. Şimdi birinci ve üçüncü bacağı ölçeceğim. Ters çevirip üçüncü ve birinci bacağın ölçümünü yapalım. Birinci bacağı ölçüyorum. Diğer bacağı değdiriyorum. Direnç göstermedi. Ters çeviriyoruz. Tekrar 1 ve 3'ü ölçüyorum. Bir değer gösterdi. Bir yönde sonsuz, diğer yönde direnç gösterdi. Şimdi ikinci bacak ile üçüncü bacağı ölçeceğim. Daha sonra ters çevirip üçüncü bacak ile ikinci bacağın ölçümünü yapacağım. Evet, ikinci bacak ile üçüncü bacağı ölçüyoruz. Bir değer gösterdi. Ters çeviriyorum. Yine bir direnç göstermedi. Demek ki bir yönde sonsuz, diğer yönde direnç var. Şimdi biz ne demiştik başta? Drain source arasında her iki yönde de direnç gösterir demiştik. Demek ki drain source 1-2 nolu bacaklardan birisi. Benim gate source ve gate drain arasında ise gate source ve gate drain arasında ise bir yönde direnç gösterirken diğer yönde ise sonsuz bir direnç göstermekteydi. Demek ki benim üçüncü bacağım gate bacağı. Ortadaki bacağımız drain, en baştaki bacağımız ise source bacağı olarak bulunmaktadır. Şimdi bunları tespit ettikten sonra sağlamlık kontrolüne bakalım. Sağlamlık kontrolünü yaparken nasıl yapıyorduk? Drain source arasında ölçüm yapacağız. Şimdi siyah probumuzu drain kısmına, kırmızı probumuzu ise source kısmına değdireceğiz. Daha sonra drain kısmındaki siyah probumuzu alıp gate'e değdirip bir tetikleme aldıktan sonra tekrardan drain'e değdirdiğimiz zaman bir değer okuyacağız. Şimdi ölçümümüze geçelim. Hepsini kısa devre durumuna getiriyoruz. Siyah probumu drain bacağına, kırmızı probumu da source bacağına aldım. Drain'den aldım, gate'e değdirdim, bir tetikleme aldım ve tekrardan drain'e değdirdiğim zaman bir tetikleme gözüktü. Evet, şimdi tam tersi yapalım. Kırmızı probumuz drain bacağında, siyah probumuz ise source bacağına değdiriyoruz. Bu arada kısa devre yapmadık. Evet. Tekrardan gate'e değdirdim. Tekrar drain'e aldığımız zaman bir tetikleme yapılmıyor. Yani biz burada tetiklemeyi hangi probla yapıyoruz? Siyah probla yapıyoruz. Tekrar yapalım. Burada kısa devre yapalım. Siyah probumuz drain'e, source'a değdirdik. Gate'e alıyorum. Bir tetikleme aldım. Tekrardan değdirdiğim zaman iletime geçiyor. Yani benim tetikleme ucum, tetikleme probum hangisiyle? Siyah probla ile tetikleme yapıyorum. Demek ki siyah probla tetikleme yapıyorsam benim JFET'im N kanallıdır. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Gate'den bir tetikleme aldığımız zaman drain source arasında bir akım akar. Bu da gate'e uygulanan gerilim ile kontrol etmiş oluyoruz. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.